Gençlere biz onlara Z kuşağı demeyiz, onlar Türk genci, bizim gencimiz diye aidiyet propagandası, milli kimlik propagandası yapanlarla Avrupa Birliği kapısında 30 seneden beri ülkeyi çürütenler aynı kişiler. Faizde nas var deyip benden başka bir şey beklemeyin, ben bu faizi indireceğim diyenle seçimin ertesi günü faizi %45 yapanlar aynı kişiler. İsveç bir terör devletidir. Kur'an-ı Kerim yakmıştır. Onların NATO'ya katılımına asla evet diyemeyiz diyenlerle bir yıl geçmeden İsveç'in NATO'ya katılımına evet diyenler aynı kişiler. Bunlar aynı. Bunlar değişmiyor. Ve biz zannediyoruz ki bunların ideolojisi, ya bırak ne ideolojisi? Bunlarda ideoloji ne gezer ya? Bunlarda ne gezer inanç, ne gezer din, ne gezer iman. Hiçbir şeyleri yok. İşleri güçleri seni beni kandırmak. Madem onlar değişmiyor, kim değişecek? Biz değişeceğiz. Başkası değişmeyecek. Biz değişirsek onlar değişecek.